Herkese merhaba, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bana soruyorlar, hocam, sevgilim beni herkesten saklıyor, İlişkimizi kimsenin bilmesini istemiyor, ne yapabilirim diyorlar. Ben de yanıtlıyorum, kağıdınızı, kaleminizi alın, yazın. Evet, sevgilisini herkesten saklayan insan. Ailesinden, çevresinden, sosyal arkadaşlarından, iş arkadaşlarından, herkesten saklayan kişi. Ee, yolda giderken bile on metre önden gidiyor, sizin elinizi tutmuyor. Sanki bir yabancıymışsınız gibi davranıyor. Sadece kapalı ortamlarda buluşuyorsunuz. Yani aslında bu kişi hayatında kimse olmadığını gösteriyor. Dışarıdan gelen flört tekliflerine açık. Sosyal medyasında hiçbir belirti yok sizle alakalı. İlişkisi yok yazıyor. Sorduğunuzda ise nazar değmesin. O yüzden ilişkisi var, yapmıyorum diyor. Bu kişi size sadık değil. Size sadık olmadığı gibi herkesi kandırıyor. Yani aslında sizin de bu ilişki için emek vermenize hiç gerek yok. Peki ne yapabilirsiniz? Ne yapabilirsiniz? Kendisiyle konuşun. Kimsenin benden haberi yok. Ben bu durumu kabul edemiyorum. İlişkimizin güzel bir şekilde yolunda ilerleyebilmesi için herkesin beni bilmesi gerekiyor. Sana yirmi dört saat mühlet veriyorum. Herkesin beni artık bilmesini istiyorum. Bu yirmi dört saat içinde sevgili olduğumuzu duyur. Aksi takdirde ben bu ilişkiyi bitireceğim değil. Tamam, duyururum tabii deyip oyalıyorsa direkt hayatınızdan çıkarın ya da yirmi dört saat geçti. Ortamda hiçbir duyuru, hiçbir belirti yoksa bu kişiyi direkt hayatınızdan çıkarın derim. Peki birlikte neler yapabiliriz? Birlikte bu konularla ilgili benden ilişki koçluğu, profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, karmik ilişki temizliği, karma temizliği seansları alabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız sıfır beş yüz kırk beş dört yüz on dokuz sıfır iki sıfır sekiz. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Kendinize iyi bakın, sevdiklerinize iyi bakın, sizi sevenlere iyi bakın, Allah'a emanet olun diyorum.